Küçük bir gölete geldik arkadaşlar. Keşif amaçlı. Bol bol İsrail sazanı var.
Benim balık bana vuruyor bu arada.
Normal sazanlardan da tuttuklarımızı tabii ki bırakıyoruz. Küçük bir şey geldi. Hemen bunu suya gönderelim. Oo, fişek gibi gitti. İsrail sazanı temizliği. Bekle bekle bekle. Oo, yakaladı. Kalamayı sık. Muhammed. Oo, nasıl gezdiriyor.
Oha, bu büyük ha.
Kaldır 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 kaldır.
Bayağı büyük.
Kaldır gel ya, bir şey olmaz. Sar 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 sar. Geç bu tarafa. Sazan mı lan yoksa?
Ne bileyim valla.
Tamam. Serbest bırak.
Kübra büyük tuttum falan diyordun, ne oldu?
Normal sazan. Da.
Benim oltanın ucuna ne olmuş baba, bak hadi.
Çok gerdirmişsin. Klipse sıkışmış biraz, sal. Hah, tamam. Bunu neyse. Çekimi edelim. Normal sazanmış arkadaşlar.
Normal sazan olduğu için salıyoruz.
Tabi salacağız.
Neyse bırak abi. Gelip de benim oltaya da takılmasın şimdi.
O da aptal değildir herhalde.
Aptal bence.
Nereye gitti lan? Hemen gitti. Vuruyor mu Muhammed sen?
Vuruyor, vuruyor.
Evet. Oo, şamandırayı gezdiriyor.
Şimdi bir garip kele olan. Muhammed tutma.
Tutarsan bir puan öndeyim.
Muhammed.
Tam gezdirirken ufak bir tasma yap bakayım.
Tasma mı?
Hı hı.
Tasma tasma.
Çekiyor mu?
Ufak tasma yap dedim ya direkt.
Aa, vuruyor.
Batıracak iyice.
Bismillah.
Batırınca ufaktan bir çırpma yapacağım.
Böyle böyle mi?
Benim oltanın yakınları da köpükler oluşmaya başladı.
Niye?
Büyük ihtimalle balık nefes alıyor.
<laughs>
İpin biraz boşluğunu al Kübra. Aa, batırdı bak.
Çekeyim mi?
Yo. Aa, bana da vuruyor.
Ah. Hadi.
Şimdi çek. Sanki gezdiriyor gibi.
Bence çekmez.
Yavaş yavaş. Bence durursun ya. Böyle dibe battığı anda çekeceğim.
Evet.
Bak bal orada atladı, gördün mü?
Aha benimki battı.
Var mı?
Av var yok.
Yok mu?
Nasıl lan?
Battı da.
Hissetmen lazımdı.
Baba.
O senin solucan sünmüş.
Çıkıp çıkıp giriyor, çıkıp çıkıp giriyor, ben anlamadım bu işi.
Bence bir şey olmaz. Hatta böyle bence daha iyi tutacağım seni.
Ya ufak bir şey takıldı seninkine Kübra. Küçük balıkçılar.
Senin balığı ben kaparsam var ya ne gülerim ha. Aha vallahi benimkine vuruyor.
Ağlarım.
Dur hani nerede?
Muhammed. Çalma balığımı.
Dokundu baba, hemen çekme ya.
Hı?
Ya çalma balığımı.
Güzel vuruyor.
Balığımı çalma. Anne balığımı çalıyor. Anne balığımı çalıyor. Balığımı çalıyor.
Çalacağım kızım, o balık benim.
Oo şimdi gezdirirken yapacaktın tasmayı Muhammed Hüseyin.
Tamam, tasma yapmaya hazırım şu anda.
Alo, bir krem var. Bir krem.
Dur krem getireyim. Şurada krem aldıydım. Krem getireyim de süreyim.
Acıyor.
Ne oldu bu?
Oldu.
Nasıl yaptın bunu?
Yani düştüm ya şuradan bacağım.
Denize mi düştün?
Gelir gelir dur.
Şanslısın.
Acele etme.
Muhammed dolanacak bu. Sen oltan biraz şuraya.
Dolanmaz. Böyle dolanmaz. Bunun karşısına geçmesi lazım dolanması. Yani şöyle.
Arkadaş tam çekime başlıyor.
Bu şey.
Vurmayı bırakıyor ya.
Muhammed.
Dolanmadı baba. Dolandı mı?
Dolandı.
Ha, dolanmadı. Suyla yapışıyor birbirine.
Hı.
Getir. Yapışıyor da suyla birbirine.
Ne hareket ettim ben? Hayvan gibi. Geldi an Muhammed benim bana. Oltamı çek.
Çek şu oltayı da o zaman.
Allah deyip.
Kübra'nınki bana doğru geliyor.
Oldu, yeter mi?
Yeter. Şu tarafa götür o oltanın ucunu. Çok da çekme yerden.
Ucunu indir biraz aşağıya yavrum. Heh.
Az bir şey. Tamam yeter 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 yeter.
Tamam tamam. Sakin. Ya bu şamandıra orada mıydı ya daha yeni? Şurada attım şöyle.
Tamam Kübra baba niye?
Ben ne bileyim kızım, işte onu hissedecek olan sensin. Olta senin elinde.
Ben hissetmiyorum. Hissiz miyim ben?
Hissetmeyecek ya. Bu dibe battığı zaman dipten çıkmazsa tamamdır.
Bu hissediyorum ben şu an. Bir şeyler oynuyor. Ben oynatmıyorum değil mi? Yok, var bunun ucunda bir şeyler. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Muhammed sen ne yapıyorsun?
Benimkine vuruyor. Bir saattir vuruyor baba. Atlayacağım şimdi, ben tutacağım onu.
<laughs> Böğrüne depiyi vurursam soluğunu sapıtırım bak. Ha nerede? Ne oldu? Ben kamerayı açtım yine vuruşlar kesildi.
Yok.
Kapatıyorum arkadaş.
Şu hemen kıyıdan tuttum.
İster bakayım. İsrail mi şey mi?
İsrail.
Evet. İsrail.
Alıyor muyum?
Kahrolasıca İsrail.
<laughs> Kübra yine zor oldu. 4 puanım, Kübra 2 puan.
Ya.
Tamam. Oltayı tut çıkar. Şeye suya atalım.
Da bu yine gözüne girmiş herhalde ya.
Of. Ulan sen de var ya aksi yerlerinden yakalıyorsun hayvanı ya. Zarar vermeden çıkarmaya çalış.
Çırpacağım onu.
Tamam. Salla suya. Tamam.
Gıcık.
Ellerini yıka. Fesatlanma, fesatlanma.
Baba tutmam lazım öbür barajda.
Tamam tutarız.